Hepinize merhaba. Mayıs ayları Y K S adına bizim gaza bastığımız, aynı zamanda da Y K S ile ilgili bilgilerin ve haberlerin merak edildiği aylardır. Bu aylarda biraz daha gaza basalım lütfen. Bu kanalda da kalburüstü videolar, edebiyat ve dil bilgisi püf noktalar sizlerle olacak. Öncelikle bunu söyleyeyim. Sınav giriş belgeleri ne zaman erişime açılır? Yerler ne zaman belli olur? Ee, arkadaşlar yaklaşık bir iki gün önce Ö S Y M'de, Y K S'de görev alacak öğretmenler belli oldu. Onların okulları belli oldu. E, ben görev almadım çünkü ben de sınava giriyorum arkadaşlar sizler gibi. E, sınav çıkışı sizlerle beraber bu soruları yorumlamak için. Öncelikle iki bin yirmi üçe bakalım. Sınav on yedi on sekiz Haziran'daymış. Sınav giriş yerleri ne zaman belli olmuş? otuz bir Mayıs'ta, yani on yedi gün önce belli olmuş arkadaşlar. iki bin yirmi ikide sınav on sekiz on dokuz Haziran'daymış. bir Haziran'da saat sekizde sınav giriş belgeleri erişime açılmış. Tesadüf mü? Yine on yedi gün önce. Bu yıl sınavın sekiz dokuz Haziran'da olacağını düşünürsek arkadaşlar, on yedi gün önceye gidersek, e, tarihler yirmi bir Mayıs'ı gösterecek. Yani ayın yirmisinden sonra özellikle yirmi yirmi bir Mayıs'ta biz sınav giriş belgelerinin erişime açılacağını düşünüyoruz. Umarım istediğiniz okulda sınava girersiniz. Umarım en yakın yerde sınava girersiniz. Sizlere şimdiden başarılar diliyorum. O atmosferi beraber solumak için de sizleri sınav çıkışı kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.